Trabzon Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği TESOP Başkanı Metin Kara, 3998 sayılı Cumhurbaşkanı kararı doğrultusunda Ticaret Bakanlığı tarafından verilecek 3 ve 5 bin liralık hibe desteklerinden Trabzon'da toplam 18 bin esnaf ve sanatkarın yararlanma hakkı olduğunu söyledi. TESOP Başkanı Metin Kara, pandemi nedeniyle ticari faaliyetlerinde aksama yaşayan esnaf ve sanatkarlar ile gerçek kişi tacirlere yönelik hibe desteğine başvuruların 25 Mayıs 2021 Salı günü bugün itibarıyla başladığını hatırlatarak şunları söyledi. Başvurular yalnızca E-Devlet üzerinden alınacak. Destek başvuruları 25 Mayıs 2021 Salı günü başladı ve 30 gün süreyle devam ederek, 23 Haziran 2021 Çarşamba günü saat 23.59'da sona erecek. Online başvuruda yaşanabilecek yoğunluğun hizmete erişimine engel olmasını önlemek amacıyla başvurunun ilk günlerinde TC kimlik numarasının son hanesine göre başvurular alınacak, sonra herkese açık olacaktır. TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar 25 Mayıs Salı, 2 olanlar 26 Mayıs Çarşamba, 4 olanlar 27 Mayıs Perşembe, 6 olanlar 28 Mayıs Cuma, 8 olanlar ise 29 Mayıs Cumartesi günü E-Devlet üzerinden başvuru yapabilecektir. 30 Mayıs 23 Haziran tarihleri arasında ise tüm esnaf ve sanatkarlarımız kimlik numarası gözetmeksizin başvuruda bulunabilecektir. Başkan Metin Kara, Trabzon'da birinci grup olarak adlandırılan 5.000 lira destekten 3.771, ikinci grup olarak adlandırılan 3.000 liralık destekten ise 14.212 esnaf ve sanatkar olmak üzere toplamda 17.983 esnaf ve sanatkarın hibe desteğinden yararlanma hakkı var ifadesini kullandı. Başkan Kara, pandemi nedeniyle başta hizmet sektörü olmak üzere birçok esnaf ve sanatkarın zor günler geçirdiğini belirterek, umudumuz turizm sezonunda piyasada kıpırdanma olması. Bu nedenle tüm vatandaşlarımızın kurallara uymasını önemli istiyoruz. Ayrıca devletimizin de esnaf ve sanatkarı yaşatmak, ekonominin çarklarının dönmeye devam etmesini sağlamak için destekleri devam etmelidir diye konuştu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gündeme dair açıklamalarda bulundu. Bakan Soylu, şu ifadeleri kullandı. Çok şey gördük, yaşadık. Hedefimiz gelecek nesillere huzurlu bir Türkiye bırakmaktır. Benim hiçbir şeyden korkum yok. Alnımız açıktır. Bir organize suç şüphelisinin, suçlusunun, yıllarca Türkiye'de herkesin bildiği, tanıdığı, hayatının nereden geldiği belli olan bu ismin iftiraları, iddiaları saçmadır. Bu iddialarla muhatap değiliz, bunu doğru bulmuyoruz. Birinci ve ikinci videoda dikkat ederseniz şahsımla alakalı hiçbir şey yok.
Türkiye bir operasyona tabi tutuluyor, hedef Türkiye. Özne ben değilim. Sebebi şu, ben hükümetin bir üyesiyim. AK Parti'de de yöneticilik yaptım. Terörle mücadelemize devam ediyoruz. Uyuşturucu çetelerini çökerttik. Terör örgütüne katılan sayımız azaldı. Hepimiz eski Türkiye'yi biliyoruz. Bir delinin her türlü sapkınlığın içerisinde olan kişinin söylediği ipe sapa gelmez sözler olarak görmedim. İstihbaratımızda binlerce elemanımız var. Terör örgütleriyle diğer organize suç çeteleriyle nasıl mücadele ettiğimizi biliyoruz. Bazen en büyük uyuşturucu kaçakçılığını onlar vasıtasıyla öğreniyoruz. Büyük bir mücadele başladı. Bir taraftan HDP ile anayasa yapabilme kabiliyeti ortaya koyan birisi. Dert. Recep Tayyip Erdoğan. Onu külliyede entern edip, hareketsiz halde bırakan, ABD'nin Avrupa üzerinden uyguladığı politikayı Türkiye'de hakim kılmak. Bunun doğru olmadığını söyledik. Tartışmalar o kadar şiddetli oluyordu ki, bir ara Sayın Davutoğlu tam anlamıyla dengesi kayboldu, hepinizin odalarında neler konuştuğunu dinletiyorum ve biliyorum, dedi. 7 Haziran 2015 ila 1 Kasım 2015 arasındaki süreci anlatıyorum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıklamalarına şöyle devam etti. Bir yalan makinasıyla karşı karşıyayız. Bu arabayı kiraladım diyor. 2014 bu araba. Plakasının 01 olmamasının sebebi nedir? Fethullah Gülen'e ayıp olmasın diye. Bugün sabah komiser yardımcısı ile emniyet görevlisini açığa aldım. Bu suç örgütüyle ilişkide bulunan herkes bedelini ödeyecektir. Hiç kimse bunun aykırısında bir şey düşünmesin. Bedelini ödeyecektir. Hukuk mu, demokrasi mi üstün, yoksa yıllardan beri ülkeyi yeraltı örgütlerine, Türkiye'yi derin bir yapıya teslim etmeye kendisini odaklamış dış güçler, ABD'de dahil olmak üzere onlar mı üstün göreceğiz? Türkiye'ye operasyon yaptırmayacağız. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'ndan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya destek geldi. Başkan Murat Zorluoğlu, biliyorsunuz bir gündem var. Sayın İçişleri Bakanımıza yönelik bazı mesnetsiz iddialar var. Ben gerek Elazığ Valisi olarak, gerek Van Valisi olarak Sayın Bakanımızın riyasetinde onunla beraber terör ve diğer suç tipleriyle mücadelede yer almış birisiyim. Sayın Bakanımızla beraber çalıştığımız o dönemde kendisinin terör, uyuşturucu ve diğer suçlarla mücadelesinde gayretlerine yakın tanık olmuş birisiyim. Mesnetsiz, hiçbir dayanağı olmayan iddialarla siyasetin dizayn edilmeye çalışılmasından rahatsızım. Esasında bundan bütün siyasi partilerin rahatsız olduğunu biliyorum. Sayın Bakanımızın yanında olduğumuzu ifade etmek isterim dedi. Trabzon'un en gözde caddesi Maraş Caddesi'nin trafiğe kapatılıp kapatılmaması ile ulaşım ana planında yapılan öneri bugün belli oldu. Trabzon'da bir süredir trafiğe kapatılıp kapatılmaması tartışılan Kahramanmaraş Caddesi bugün Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yeniden gündeme geldi.
Caddenin trafiğe kapatılmasına kaynak teşkil edecek ulaşım ana planı, kısa vade öneriler Maraş Caddesi düzenlemesi ile ilgili meclis üyeleri bir sunumla bilgilendirildi. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, sunum öncesinde Kanuni Bulvarı ve devam eden yol çalışmaları ile ilgili bilgi verdi. Zorluoğlu, arkadaşlarımızın hazırladığı sunumu gerçekleştireceğiz. O sunum üzerine bir müzakere ve tartışma açmak istiyorum. Arzu eden meclis üyelerimizin kanaatlerini bizimle paylaşmasını arzu edeceğim. 3 saatlik süredir Kanuni Bulvarı, Değirmendere'de yapımına başlanan yeni yollar, Maçka Yolu Tüneli Karayolları Bölge Müdürü ve bizim ekibimizle inceledik. Ayrıntılı bilgilendirme oldu bizim için. Ve memnuniyetle ifade etmeliyim ki bu pandemi nedeniyle ve başka nedenlerle ekonomik anlamda sıkıntılı süreçten geçiyor olmakla birlikte bu çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Sahilde de dolgu çalışmaları devam ediyor. Tünel çalışmaları devam ediyor. Kamulaştırma devam ediyor. Oradan Çukurçayır'a bağlanan yol var. %13'lük eğim olmasına rağmen Erdoğdu yoluna benzeyecek. O da bölünmüş yol şeklinde devam ediyor. 1 kilometrelik yol yapılarak tünelin çıkışından itibaren Çukurçayır'a üst düzey yol bağlanmış olacak. Orada da kamulaştırma devam ediyor. Orası da hızlı bir şekilde yol çalışması tamamlandığında Kanuni Bulvarı'na bağlanmış olacak. Böylece şehrin doğrusu üst kotlara, meydana veya bu bölgelere gelmeden ulaşım sağlanmış olacak. Kanuni Bulvarı'nda da işler yolunda gidiyor. Orada da Çatak'tan itibaren Bahçecik Viyadüğü devamında Cephanelik kısmında yapılan çalışmalar, Boztepe Tüneli, Çukurçayır Tüneli bunlar tamamlandı. Gölçayır 1 ve 2 tünelleri var. Gölçayır 1 tünelinden itibaren kamulaştırma sınırı bitiyor. Maçka yoluna o yol bağlanacak dedi. Trabzon'un Maçka ilçesinde 18 yıl önce meydana gelen uçak kazasında hayatını kaybeden 62 İspanyol Barış Gücü askeri ile 13'ü Ukraynalı mürettebat için pandemi dolayısıyla 2 yıldır tören yapılamıyor. 26 Mayıs 2003 tarihinde Afganistan'da görev yapan İspanyol Barış Gücü askerlerini taşıyan Ukrayna'nın Umeyr Havayolları'na ait Yak-42 tipi uçak, yakıt ikmali için Trabzon Havalimanı'na inmek isterken, aşırı sis nedeniyle Maçka ilçesi Atasu beldesindeki Pilav Dağı'na çarpmış, kazada 62'si İspanyol asker, 13'ü Ukraynalı mürettebat olmak üzere 75 kişi hayatını kaybetmişti. Hayatını kaybeden 62 İspanyol Barış Gücü askerinin anısına ilçe merkezindeki 100. Yıl Parkı'nda Türk-İspanyol Dostluk Anıtı yapılmış, sonrasında uçağın düştüğü yerde de İspanyol hükümeti tarafından yaptırılan anıt 26 Mayıs 2004 günü törenle açılmıştı. Pilav Dağı'nda son olarak uçağın düştüğü yerde 26 Mayıs 2019 günü tören yapılırken, törene İspanya'nın Ankara Büyükelçiliği yetkilileri, Maçka Belediye Başkanı Koray Koçhan ve İspanyol askerler katılmıştı. Törende kazada hayatını kaybeden İspanyol askerler için yaptırılan anıta çelenk konularak saygı duruşunda bulunulmuştu.
Gürcistan Yatırımcılar Derneği Başkanı Osman Çalışkan, yaptığı açıklamada 1 Haziran'dan itibaren Gürcistan'a karayoluyla girişlerin yeniden başlayacağını açıkladı. Çalışkan, 1 Haziran 2021 tarihinden itibaren Gürcistan'a karayoluyla giriş yeniden başlıyor. Gürcistan Kurumlar Arası Koordinasyon Konsey toplantısında alınan karara göre, karayolu ile Gürcistan'da gelmek isteyen yabancılar, COVID-19 çift aşısı olduğuna dair belge veya son 72 saat içerisinde negatif PCR test ile ülkeye giriş yapabilirler. Gürcistan'a giriş yaptıktan sonra 3. gününde ise masrafları kendisine ait olmak üzere PCR test yaptırması gerekmektedir. Herkese hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Çalışkan, Gürcistan'a gidecek Türkiye vatandaşlarına da şu uyarılarda bulundu. Aşağıdaki ülkelerin vatandaşları ve aynı ülkelerde ikamet eden yaşayan kişiler Gürcistan'a hava yoluyla girme hakkına sahiptir. AB üye devletleri, İsrail Devleti, İsviçre Konfederasyonu, Norveç Krallığı, Amerika Birleşik Devletleri, Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı, Suudi Arabistan Krallığı, Katar Devleti, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn Krallığı, Türkiye Cumhuriyeti. Yukarıdaki olan ülkelerin Gürcistan'a girmek için aşağıdaki koşulları karşılamaları gerekir. Üçüncü ülkelere transit seyahat için kullanım hakkı dahil olmak üzere, aynı ülkelerden hava yoluyla Gürcistan'a seyahat etmelidir. Kara ve deniz sınırları hala kapalıdır. Sınır geçişinden önceki son 72 saat içinde yapılan PCR test sonucu onaylayan bir belge sınır kontrol noktasına ibraz edilmelidir. Sınırı geçtikten sonraki 3. günde masrafları kendisine ait olmak üzere PCR test yapması gerekmektedir. Gürcistan sınırını geçmeden önce, son 14 günün seyahat geçmişini, Gürcistan ziyareti sırasında belirlenen yeri, iletişim bilgilerini ve benzeri belirten özel bir elektronik form doldurmalıdırlar. Gürcistan'a karayolu ile seyahat edecek kişiler için bu karar geçerli değildir. Çay tarımı için koronavirüs tedbirleri kapsamında, sınır kapılarının kapatılması nedeniyle Gürcistan ve Azerbaycan uyruklu 40 bin işçi ülkeye bu yılda gelemedi. Bu işçilerin yerini Türkiye'de oturma izni bulunan Gambiya, Senegal, Sudan ve Zambiya uyruklu Afrikalı işçiler aldı. İşçiler 200 ila 250 teralitre arasında değişen yevmiye ile çay topluyor. Antalya'da yaşayan ve 3 yıldır çay toplamak için Rize'ye gelen Senegalli Abdülhamit Bağ futbolcu olmak için Türkiye'ye geldiğini belirterek, maalesef futbol kulübü bulamadım. Arkadaşlarım vasıtası ile burada çay işçisi arandığını öğrenince geldim. 3 sezondur geliyorum, çay topluyorum. İlk geldiğimde çay toplamayı hiç bilmiyordum, yavaş yavaş öğrendim, şimdi iyi çay topluyorum, dedi. Senegalli Osman Sisi de, 7 yıldır Türkiye'deyim, 2 sezondur Rize'ye çay toplamaya geliyorum. Artık çay toplamayı öğrendim, arkadaşlarım da gelecek, onlarla beraber bu sezonda çay toplamaya devam edeceğiz, diye konuştu. Senegalli Osman Mosek ise ilk kez geldiği Karadeniz'de bir haftadır çay topladığını söyleyerek, öğreniyorum, çok zor değil, arkadaşım da bana öğretiyor, ifadelerini kullandı.
Trabzon merkezli İstanbul ve Antalya illerinde FETÖ, PDY silahlı terör örgütüne yönelik gerçekleştirilen operasyonda aralarında biri yüzbaşı 8 muvazzaf subaya eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre, Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Fethullahçı terör örgütü, paralel devlet yapılanmasına FETÖ, PDY yönelik yürüttüğü soruşturma kapsamında, Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü TEM, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü KOM ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri Trabzon, İstanbul ve Antalya illerinde muvazzaf asker ve subayların bulunduğu mahrem imamlar yapılanmasına yönelik eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. 3 ilde gerçekleştirilen operasyonlarda, FETÖ, PDY silahlı terör örgütü içerisinde ankesörlü telefonlarla ardışık arama yöntemini kullanan mahrem imamlar tarafından arandığı tespit edilen ve örgüt içerisinde faaliyet yürüttüklerine dair ifade beyanı bulunan, aralarında bir yüzbaşı ve muvazzaf subayların olduğu 8 asker gözaltına alındı. Operasyon merkezinin Trabzon olması nedeniyle İstanbul ve Antalya'da gözaltına alınanların ifadeleri alınmak üzere Trabzon'a getirileceği kaydedildi. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi. Deniz Kuvvetleri